Dekorozi'den herkese merhaba. Bugünkü paylaşımımız 180'e 200'lük palet yatağımız. Daha önce koltuk görselleriyle ilgili bilgiler vermiştik ama dekorozi olarak palet yatak modellerimiz de bulunmakta. Bu zamana kadar çok teslimat yaptık ama atölyemizde şu an için ilk defa bir görsel paylaşıyorum sizinle video olarak. Çünkü teslimatlarda istediğimiz videoları yakalayamıyoruz. Şu an atölyemizde sizin için 180'e 200'lük bir palet yatak yapıp üzerinde yastık ve yorganıyla bilgi vermek istedik. Ne kadar dekoratif, kullanışlı, özellikle ledleriyle, ışıklarıyla, peri ledleriyle birlikte ne kadar güzel durduğunu göstermek istedik. Ürünün ölçüsü 180'e 200, iskeletin ölçüsü. Kullanılan yatak 140'a 200. Kenarlarda 10'ar santimlik, ayak ucunda 15'er santimlik boşluk oluyor. Bu boşlukları siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Evinizin ölçüsüne göre istenilen ölçüde iskeletler yapılıyor. Yatak kenarından istiyorsanız 5 santim, istiyorsanız 20 santim de ayarlanabiliyor. Şu anda kullandığımız sünger yatak 12 santimlik bir sünger yatak. Ama eğer normaldeki sünger yatakların ölçüsü 28 ya da 30'dur yüksekliği. O yüzden biraz daha tok duracaktır. Burada biraz daha böyle basık görünebilir ama sizin kullanacağınız sünger yatak biraz daha tok gösterecektir. Dekorozi olarak her modelde ürün yapıyoruz. Koltuklar, palet yataklar. YouTube kanalında bu şekilde videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Fikir almak için bizi takip edebilirsiniz.